Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sayı basamakları konusuyla başlayacağız arkadaşlar. İki videodan oluşacak. Bu birincisi olacak arkadaşlar. Hemen başlayalım. A sıfırdan farklı ve A, B, C, D, E birer rakam olmak üzere A B iki basamaklı, A B C üç basamaklı, A B C D dört basamaklı, A B C D E beş basamaklı bir sayıdır. Sayıların basamaklarını sağ baştan başlayarak birler, onlar, yüzler basamağı şeklinde adlandırılır. Biliyoruz zaten arkadaşlar. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler basamağı diye devam ediyor. Örneğin bin kırk dokuz sayısında dokuz birler basamağı, dört onlar basamağı, sıfır yüzler basamağı, bir binler basamağı şeklinde sayının basamakları yazılır demiş. Evet, kolay bir konumuz ama dikkat etmemiz gereken bir konu aynı zamanda. Ondan dolayı örneğiyle başlayalım. Örnek bir ile başlıyorum arkadaşlar. Rakamları farklı üç basamaklı en büyük doğal sayı ile rakamları farklı iki basamaklı en küçük tam sayının toplamı kaçtır demiş. Şimdi rakamları farklı üç basamaklı en büyük doğal sayı nedir arkadaşlar? dokuz, sekiz, yedi olaraktan yazabilirim. Aynı şekilde rakamları farklı iki basamaklı en küçük tam sayı. Arkadaşlar rakamların farklıysa eğer ne yazabilirim? Tam sayı dediğinden dolayı eksili sayılar da yazabilirim o zaman. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın burada doğal sayı demiş. Evet, eksili sayılar yazılmaz ama burada tam sayı dediğinden dolayı ifade ne olabilir arkadaşlar? Eksili sayılar da yazılabilir diyeceğiz. O zaman bu sayıya ne diyebiliriz? Rakamları farklı dediğinden dolayı eksi doksan sekiz olaraktan bulunacak. E ben bunları birbirinden çıkartırsam yediden sekiz çıktı dokuz, yani on yediden sekiz çıktı dokuz. Burada ne kaldı arkadaşlar? yedi kaldı. yediden dokuz çıkabilmesi için ne yapmam lazım? Burada sekiz, yani on yediden dokuz çıkması gerekiyor. sekiz. Aynı şekilde burada elde verdiğimden dolayı ifadeye sekiz olaraktan bulunacak. O zaman toplamı nedir? sekiz yüz seksen dokuz olarak bulunacak diyeceğiz. Örnek iki ile devam edelim. Rakamları toplamı doksan, şey on yedi olan üç basamaklı en büyük doğal sayı rakamları toplamı on yedi olan üç basamaklı en küçük doğal sayıdan kaç fazladır demiş. Şimdi arkadaşlar rakamların toplamının on yedi ol-, olabilecek en büyük sayıyı yakalayabilmem için ilk başta dokuzla başlamam gerekiyor. Ondan sonra e, tekrardan dokuz veremediğimden dolayı sekiz vereceğim arkadaşlar. dokuz, sekiz daha on yedi eder. Burası ne olur? sıfır olaraktan bulunur. Aynı şekilde e, rakamları toplamı on yedi olan üç basamaklı en küçük doğal sayıyı diyorsa eğer, o zaman ben birler basamağına ne kadar büyük verirsem eğer ifade o kadar ne olacak arkadaşlar? Ee, küçük olacak. O zaman buraya sıfır veremediğimden dolayı bir veririm. bir, dokuz daha on. Buraya ne kalır arkadaşlar? yedi olaraktan kalır. E, kaç fazladır diyorsa çıkarmam gerekiyor. ondan dokuz çıktı. bir. Burada kaldı yedi.
Değil mi? Ee, yediden yedi çıkarsa sıfır. Aynı şekilde burada ne kaldı? dokuzdan bir çıkarsa sekiz olaraktan bulunacak. Yani ifademiz nedir arkadaşlar? sekiz yüz bir olaraktan bulunacaktır diyeceğiz. Örnek üç ile devam edelim arkadaşlar. Örnek üç iki bin on yedi T Y T örnek sorusu arkadaşlar. Sembollerinden her biri farklı birer rakamı gösterecek şekilde sıfır, bir, iki, üç rakamları ile eşleştirilerek verilmiş arkadaşlar. Biçiminde üç basamaklı doğal sayılar oluşturuluyor. Bu sayılar küçükten büyüğe de sıralandığında yüz yirmi, yüz otuz iki ve iki yüz otuz sayıları elde ediliyor diyor. Şimdi arkadaşlar diyor ki bu sayılar burada da olacak diyor. O zaman kare ile yıldızın toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar ifadenin en başına baktığım zaman iki tane neyim var? Karem var. İki tane karenin olabilmesi için bir, bir, iki var. Demek ki karelerin bir olduğunu biliyorum. Birleri kullandım. E, bir, biri geçtikten sonra yıldızın kaç olduğunu buldum arkadaşlar. iki olduğunu buldum. E, sonlarına baktığım zaman sıfır, iki, sıfır var arkadaşlar. Aynı olan üçgenler var sıfıra sıfır. O zaman burası iki idi zaten. Hepsini bulmuş olduk mu? Hayır, şu an bulmadık. Şurası iki olacak. Ortada iki. Burada üç var, burada üç var. Demek ki bunlar da üçe üç olarak bulunacak. O zaman kare dediğimiz ifade bir, yıldız dediğimiz ifade iki ise toplamımız nedir arkadaşlar? üç olarak bulunacaktır diyeceğiz. Örnek dört ile devam edelim. üç basamaklı bir A B C sayısı için A B C eşittir A'nın küpü artı B'nin küpü artı C'nin küpü oluyorsa bu sayıya bir Armstrong sayı Armstrong Strong sayı denir demiş. Örneğin yüz elli üç sayısı birin küpü, beşin küpü, üçün küpü olduğundan dolayı, yani üçün küpü yirmi yedi, yüz yirmi beş daha artı bir daha toplam yüz elli üç olduğundan dolayı buna Armstrong sayısıdır demiş. Şimdi üç K bir sayısı bir Armstrong sayısı olduğuna göre K rakamı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi bu tip soru için ne yapmamız lazım? İfadeyi yerlerine yazaraktan bir sağlayıp sağlamadığına bakmamız gerekiyor. O zaman üç K biri yazarsam arkadaşlar üç K bire göre üçün küpü artı K'nın küpü artı birin küpü olması gerekiyor toplamında. Şimdi K'ya beş verirsem sevgili arkadaşlar ne olur burası? beş verirsem üçün küpü olur, beşin küpü olur ve birin küpü olur. E yukarıda zaten bulmuştu yüz elli üç, burada üç yüz küsür çıkması imkansız arkadaşlar, gitti. Eğer ben K'ya altı verirsem eğer üçün küpü artı altının küpü artı birin küpü olaraktan bulunacak. Şimdi altının küpü dediğimiz ifade iki yüz on altı, yirmi yedi daha iki yüz on altı, iki yüz yirmi altı, iki yüz otuz altı, iki yüz otuz altı, iki yüz kırk üç, bir daha iki yüz kırk dört eder. İfade ne oldu? üç yüzlü sayılara ulaşmadı zaten. altıda olma ihtimali yok. yediye bakarsam eğer yedinin küpü dediğimiz ifade kaç oluyor? kırk dokuz çarpı yedi oluyor arkadaşlar. Hemen kenarda çarpayım ben. yedi kere dokuz altmış üç, yedi kere dört yirmi sekiz, altı daha e, üç yüz kırk üç olaraktan bulunacak. üç yüz kırk üç burası.
Bir de burada var üç yüz kırk dört. yirmi yedi ile toplarsam eğer üç yüz kırk dört, elli dört, altmış dört, yetmiş bir. Demek ki bakın üç yüz yetmiş bir, burası da üç yüz yetmiş bir geliyor. O zaman ifademiz nedir arkadaşlar? yedi olaraktan bulunacaktır diyeceğiz. Yani deneyeceğiz arkadaşlar. Örnek beş ile devam ediyoruz. Arkadaşlar sayı basamakları deyip geçmeyin. Şimdi çok dikkatli olmak gerekiyor. Arada videolarda duraksıyorum, acaba yanlış bir yer bir şey yaptım mı, ifadede yanlış hatalı bir şey var mı diyerekten. Çünkü e, yanlış bir okumada bile yanlış bir sayıyı vermeniz ifadenin direkt yanlış çıkmasına neden olacak. Yani çok dikkatli bir şekilde yapmak gerekiyor. Evet, ilk başta basit dedim ama dikkatli olursak basit olacaktır. Dikkatli olmazsak en ufak bir hatayı kaldırabilecek bir konu değil arkadaşlar. İki basamaklı birbirinden farklı dört doğal sayının toplamı üç yüz on birdir demiş. Buna göre bu sayının, bu sayıların en küçüğü en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar en küçüğünü soruyorsa diğer kalan üç sayıyı ne yapmam lazım? Alabildiğince büyük olması gerekiyor. Sayılar birbirinden farklı demiş ama rakamlar birbirinden farklı dememiş. O zaman iki basamaklı en büyük sayı doksan dokuz, sonra doksan sekiz ve doksan yediyi yazabilirim. Toplarsam eğer bunları dokuz, sekiz daha on yedi, yedi daha yirmi dört olarak bulunacak. dokuz kere üç yirmi yedi, iki daha yirmi dokuz, yani iki yüz doksan dört olarak bulundu. E, üç yüz on birde ifade iki yüz doksan dört çıkartırsam eğer dört, altı, yedi. Burada ne kaldı arkadaşlar? sıfır kaldı. ondan dokuz çıkarsa bir. Burası zaten sıfır olaraktan bulunacak. Demek ki sayımız en küçük kaç alabilir? on yedi alabilir diyeceğiz arkadaşlar. Örnek altı ile devam ediyoruz. Dikkatli bir şekilde okuyalım tekrardan. Rakamları farklı, iki basamaklı birbirinden farklı beş doğal sayının toplamı yüz yirmi altıdır demiş. Bu sefer hem rakamlar farklı hem de birbirinden farklı olacak. Bu sayılardan en büyüğü en çok kaç olabilir? O zaman al- alabileceğim ifadede en küçük sayıları almam gerekiyor. O zaman en küçük kaç alabilirim arkadaşlar? on alabilirim. Hepsini on alamıyorum çünkü birbirinden farklı demiş. on bir olabilir mi? Hayır, rakamlar farklı dediğinden dolayı olmaz. on iki olabilir, on üç olabilir ve on dört olabilir arkadaşlar. Ben bunları toplarsam dört, üç daha yedi, iki daha dokuz. bir, iki, üç, dört, kırk dokuz olarak bulundu. E, yüz yirmi altıdan kırk dokuz çıkartırsam eğer burası kaç olur arkadaşlar? yedi. Burada ne kaldı? on bir kaldı. on birden dört çıkarsa yine yedi olaraktan bulunacak. Yani yetmiş yedi. Şimdi arkadaşlar bize rakamları farklı dediğinden dolayı bu beşinci sayı da birbirinin aynısı olamaz. O zaman bu ifadeyi değiştirmem gerekiyor. O zaman ben burayı atıyorum. Bir fazlasını alsam on beş olsa bunda ne olacak arkadaşlar? Burası bir artacağından burası elli olur ve burası da bir eksi olur. O da yetmiş altı olaraktan bulunur. O zaman alacağım en büyük değer kaç olacak arkadaşlar? yetmiş altı olaraktan bulunacak. Emin olun ki testli bir soru olsaydı eğer yetmiş yediyi şıklarda görecektiniz. Yani dikkatli olmazsınız arkadaşlar, düşürülebilecek bir konu olaraktan söyleyebiliriz bunu.
Örnek yedi ile devam ediyoruz arkadaşlar. İki basamaklı birbirinden farklı dört doğal sayının toplamı yüz yetmiş sekizdir. Buna göre bu sayının en büyüğü en az kaçtır demiş. Şimdi o zaman sayılar ne kadar birbirlerine yakın olurlarsa en büyüğü o kadar az olacak arkadaşlar. O zaman yüz yetmiş sekizi ne yapmamız lazım? dörde bölmemiz gerekiyor. yüz yetmiş sekizin yarısı nedir arkadaşlar? yüz altmış, yirmi, seksen, on sekiz kalıyor. seksen dokuz. Yani kırk dört, kırk beş şeklinde versem. kırk dört olsa, kırk beş olsa, kırk dört olsa, kırk beş olsa olacak. Şimdi sayılar birbirinden farklı mıymış? Evet, farklıymış. Şimdi kırk dördü kırk üç yapsam arkadaşlar. kırk üç yapsam burası ne olur? kırk altı olur bir arttırırsam eğer. Şimdi aynı şekilde buradaki ifadeleri de değiştirmem gerekiyor mu? kırk dört, kırk beş, kırk beşten yok. Gerek kalmadı. İfadede hepsi farklı oldu mu? kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı oldu arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? En büyük en az kaç olabilir? kırk altı olaraktan bulunur diyeceğiz arkadaşlar. Örnek sekiz ile devam ediyoruz arkadaşlar. X, Y, Z rakamları birbirinden farklı üç basamaklı bir doğal sayıdır demiş. Tamam, rakamları birbirinden farklı üç basamaklı bir doğal sayı. iki yüz kırk bir küçüktür X, Y, Z'den, o da küçüktür yedi yüz kırk yediden demiş. üç Y dört Z'ye eşit ise. O zaman arkadaşlar buraya ben dört, buraya üç verirsem ifadelerim aynı olabilir. Başka kaç verebilirim? Ben buraya sekiz versem sekiz kere üç yirmi dört, buraya da altı verirsem yine birbirlerine eşit olacaktır diyeceğim. O zaman ben iki yüz kırk bir ve X, Y, Z'de Y ve Z'miz nedir arkadaşlar? Ya kırk üçtür ya da seksen altıdır diyeceğim. Şöyle yazalım, X, Y, Z küçüktür yedi yüz kırk yedi olaraktan bulunacak. X, Y, Z'nin alabilecek kaç farklı değer vardır demiş. Deneyelim arkadaşlar. Bir kere iki versem buraya iki yüz kırk üç bundan büyük olur mu? Olur. iki yüz kırk üç sağlar. Bir de iki verdiğim zaman iki yüz seksen altı da aynı şekilde sağlayacaktır arkadaşlar. üç versem burası ne olur? üç yüz kırk üç olur. Diğeri de üç yüz seksen altı olur arkadaşlar. Ama rakamları birbirinden farklı dediğinden dolayı üç yüz kırk üç olamaz diyeceğiz. Sonra dörde bakalım. dört dediğimiz ifade de dört yüz kırk üç olur. Bir de dört yüz seksen altı olur arkadaşlar. dört yüz kırk üçü yine veremem. Çünkü dörtler yine aynı oldu arkadaşlar. Onu da sildim. beş verirsem beş yüz kırk üç bir de beş yüz seksen altı olaraktan bulunacak. Burada herhangi bir şekilde aynı olan ifademiz yok. altı verirsem eğer burası altı yüz kırk üç bir de altı yüz seksen altı olacak arkadaşlar. altı yüz kırk üçte bir sıkıntı yok ama altı yüz seksen altı olamaz arkadaşlar. İkisi de aynı olduğundan dolayı. En son yedi versem yedi yüz kırk üç bir de yedi yüz seksen altı. yedi yüz seksen altı olamaz çünkü ifade yedi yüz kırk yediden küçük olması gerekiyor. yedi yüz kırk üç olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Bunda bir problem yok. Hemen tekrardan bir kontrol edelim. Rakamları aynı olan var mı? Yok burada. Burada da yok. Yok, yok, yok. Evet. Yok. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bizim X, Y, Z sayımız vardır diyeceğiz arkadaşlar.
Örnek dokuzla devam ediyoruz arkadaşlar. İki tanesi elliden büyük, birbirinden farklı beş pozitif tam sayının toplamı yüz otuzdur demiş. Buna göre bu sayıların en büyüğü en, en çok kaçtır demiş. Şimdi birbirinden farklı ama sayılar farklı diyor mu? Demiyor arkadaşlar. Birbirinden farklı beş pozitif tam sayının toplamı demiş. Ee, sayılar birbirinden farklı ama rakamlar birbirinden farklı olmak zorunda değil. Şimdi iki tanesi elliden büyükse e, bir tanesi elli bir olsun. Diğeri de zaten en büyüğünü sorduğundan dolayı kendisi olacak arkadaşlar. Şimdi pozitif tam sayı dediğinden dolayı verebileceğim en küçük sayı kim olacak arkadaşlar? bir olacak. Kaç tane demişti? beş tane demişti. O zaman bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bunları toplarsam beş, altı, bunu da toplarsam elli yedi olaraktan bulundu diyelim. E, yüz otuzdan elli yediyi çıkartırsam eğer alabileceği diğer büyük sayı değeri olacak. Yani burası üç, on ikiden beş çıktı yedi olaraktan olacak. Yani yetmiş üç bizim cevabımızdır arkadaşlar. Evet, örnek onla devam ediyoruz arkadaşlar. Toplamları iki yüz on iki olan birbirinden farklı beş doğal sayı ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir demiş. Sayılardan ikisi seksen beşten büyüktür. En büyüğünü istediğinden dolayı biri ne olsun arkadaşlar? seksen altı olsun. Sayılardan iki tanesi tek sayıdır demiş. Geçelim bunu. Sayılardan üç tanesi yirmi beşten büyüktür. Şimdi biri bu. Bir de yirmi altıyı alayım. iki olsun. Bir de kendisi var. üç tane olacak zaten. Şimdi beş farklı doğal sayı demiş. Arkadaşlar doğal sayı dediğimden dolayı sıfır alabilirim. bir alabilirim değil mi? dört tane oldu. Bir de kendisi olacak beş. Şimdi sağlayıp sağlamadığına bakacağız. altı, altı daha on iki, bir daha on üç elde var bir. sekiz, iki daha on bir daha on birdir arkadaşlar. Yani yüz on üçtür burası. E, iki yüz on ikiden ne yapmam lazım? yüz on üçü çıkarmam gerekiyor. Çıkartırsam burası dokuz. Aynı şekilde burada on, ondan bir çıkarsa eğer yine dokuz. Aynı şekilde burası ne olacak arkadaşlar? sıfır olaraktan kalacak. Şimdi sağlayıp sağlamadığına bir daha bakalım. Sayılardan ikisi seksen beşten büyüktür. Evet, burası, burası sağlıyor. Sayılardan iki tanesi tek sayıdır demiş. Şimdi doksan dokuz var. İkincisi de burası. Evet, bu da sağlıyor. Bunda da bir problem yok. Sayılardan üç tanesi yirmi beşten büyüktür. bir, iki, üç tanesi yirmi beşten büyüktür. O zaman cevabımız nedir arkadaşlar? doksan dokuz olaraktan bulunacak. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.